Merhaba balık burçları. Bugün aşk açılımı yapacağım. Öncelikle bilge kartlardan bir kart seçeceğim size. Bu hafta size mesajı nedir? Ona bakacağız ama en son. Evet, şimdi aşk açılımı ile ilgili dokuz kart seçiyorum. Üçü geçmiş konularıyla ilgili, üçü günümüz konularıyla ilgili ve de üçü de gelecek konularıyla ilgili olacak. Evet, geçmiş konularına bakıyoruz ki oradaki tavsiye konuları belki de günümüz ya da geleceğe faydası olabilir. Bu şekilde değerlendiriyoruz. E, tabii ki bitmiş bir ilişkinizle ilgili de olabilir ya da ilişkinin geçmişiyle de ilgili olabilir. Evet, şimdi değnek dörtlüsü, kılıç yedilisi ve adalet kartı çıkmış. Şimdi belki de e, eğer ki bitmiş bir ilişki ise e, belki de burada bakın bir aldanışın kartıdır zaten. E, aldanma, yanılgı içerisinde olma. E, tabii ki bu karşılıklı bir enerjidir. Bunu siz yaşamış da olabilirsiniz, yaşatmış da olabilirsiniz. Yani bundan kaynaklı bir e, durum söz konusu olabilir. Yani ayrılmış olabilirsiniz bundan kaynaklı. E, ve buradaki tavsiye konusu bakın. E, burada diyor ki hemen soğukkanlılığınızı e, koruyun ve bundan sonra ne yapacağınızı e, düşünün. Yani burada duygularınıza kapılmayın diyor. Yani hemen duygularınızın üzerine çıkabilin ve e, burada sonraki hamleleriniz ne olacak acaba? Belki de uzun vadeli plan yapmanız gerekiyor e, kendinize. Hani burada e, hani dağılmadan e, kendinizi e, çabucak toparlayarak aslında hemen ayağa kalkmanız gerekiyor diyor. Şimdi tabii ki e, belki de dürüstlüğün, açık e, sözlü olmanın, adil olmanın e, belki de ön planda tutulduğu bir ilişkide e, e, olmuş olabilir e, bu ilişki. E, burada belki de buna e, uygun davranılmadı. E, bundan kaynaklı e, bir gerilim ya da bir kopuş e, söz konusu olmuş olabilir. Ve hatta bakın burada değnek dörtlüsünü de görüyoruz. E, siz belki de oldukça ciddi e, niyetlerle belki de e, duygularınız, düşünceleriniz bu ilişkiyle ilgili olarak gayet de hani mutlu, mesut e, olduğunuz bir zaman içerisinde de böyle bir durumda yaşanmış olabilir. Yani geleceğe yönelik de belki de dediğim gibi niyetlerinizin olduğu, bunun farkında olduğunuz karşılıklı olarak bir ilişkinizde olmuş olabilir. Ama dediğim gibi bakın bu konular belki de ilişkinin bitişiyle ilgili olabilir yani. Evet, gelelim günümüz konularına. Evet, şimdi bakın. Belki de bugünlerde, şimdi ben önce aslında değnek onlusuyla başlayayım. Değnek onlusunun çünkü sebebi ve sonucu olarak çıkmış. Aynı zamanda İmparator kartının da sebebi olarak çıkmış. Ama değnek onlusuyla başlayalım. Belki de şimdi sizin e, yapmak istediğiniz e, bir şey var. Belki de partnerinize e, e, duygularınızı açıklamak istiyorsunuz mesela, ya da onunla ilgili bir planınız var ya da birlikte yapacağınız bir şey var. E, fakat bunun öncesinde siz oldukça fazla e, stres yüklenmiş de olabilirsiniz ve bu sizin genel tavrınız da olabilir. Yani yapılması gereken işler, sorumluluklar söz konusu olduğunda siz öncesinde oldukça fazla geriliyor olabilirsiniz. Ama hani buradaki bu gerilim sizin aslında davranışlarınıza, sözlerinize de aksediyor olabilir. İstediğiniz gibi rahat davranamıyorsunuzdur mesela, ya da bu iş sorumluluklarınızla ilgiliyse mesela bunların tam istediğiniz gibi uygun kalitede mesela olmasını da engelliyor olabilirsiniz. O yüzden hani sonucuna odaklanın diyor burada. Hani mesela partnerinize olan duygularınızı ifade edeceksiniz ve bunun sonucunda da aslında bir rahatlama, bir keyif alacaksınız. Ya da bir planınız var dedik partnerinizle ilgili olarak, bunu yapıp bitirdiğinizde ne kadar mutlu olacağını düşünebilirsiniz. Mesela sonuca odaklı olun diyor burada ki bu gerilimi yaşamayın. Yani burada planlı olabilirsiniz. Mesela plan yapmayı da önerir aslında değnek onlusu. Düşündüğünüz bazı şeyler varsa hani neler söyleyeceksiniz, neler yapacaksınız, hangi sıralamayla yapacaksınız mesela. Hani bunların da belki de detaylı olarak düşünülmesi gerekiyor. Şimdi bunun sebebi bakın aslında İmparator kartı çıkmış. Belki de e, yani burada tabii ki işlerimiz, sorumluluklarımızı da ifade eder ama e, tabii ki ilişkilerde e, sağlam temellerin kurulduğu bir zamanı da ifade eder aslında. E, belki de karşılıklı olarak siz ne istiyorsunuz birbirinizden, e, beklentiniz nedir? Siz ne, ne, neleri önemsersiniz mesela, bunların belki de ifade edilmesi neticesinde siz bu ilişkinin sağlam bir zemine oturmasını sağlamış olabilirsiniz mesela. Yani bununla ilgili bir konu olabilir. Aynı zamanda bakın İmparator kartı ne istiyorsak, ne yapılmasını bekliyorsak vesaire bunlarla ilgili olarak kendimizi ifade etmemiz gerektiğini de söylüyor.
Ve bunları ifade ederseniz zaten yerine getirilir. Bununla ilgili şanslı bir zamandasınız diyor. Hani belki de bununla ilgili bir mevzu da olabilir. Ee, tabii ki e, olgun, karizmatik bir e, kişiyi de ifade eder e, İmparator kartı. Hani belki de böyle bir kişiyle de ilgili olabilir. Evet, geldiği yere bakacak olursak bakın yıkılan kule kartı çıkmış. Şimdi belki de bu planınız neticesinde, yani bunlar e, uygulandıktan sonra e, bir şaşkınlık yaşayabilirsiniz. Siz şok halinde olabilirsiniz. Çok emin olduğunuz, güvendiğiniz bir konuyla ilgili olarak e, belki de yani bu e, ilişkiyle ilgili e, belki de birdenbire iletişim kesilebilir. E, birdenbire belki de fiziksel olarak ayrı düşebilirsiniz, zorunda kalırsınız e, böyle bir şeye vesaire. Hiç beklemediğiniz bir zamanda e, gerçekleşir bu. E, ama yıkılan kule diyor ki yani siz burada evet bu şaşkınlığı yaşıyorsunuz ve çok haklısınız fakat telafi edilmeyecek bir şey değil diyor bu. Mutlaka düşünün bu konuyu, telafi edebileceksiniz ve hatta çok daha güzel olacak. Hani mesela burada bir iletişimin kesilmesi, ayrı düşmek gibi vesaire böyle şeyler olmuşsa da, olacaksa da yani orada belki de sizin birbirinize karşı duygularınızın e, ne kadar güçlü olduğunu fark etmeniz gibi, ne kadar birbiriniz için önemli olduğunuzu fark etmeniz gibi bir sonuca da e, sizi götürecek olabilir. Ve hatta yani bu durumu tersine çevirebilecek e, bir fırsattır bu. E, Aslında düşünün diyor, yani yıkılan kule e, burada e, biraz sizin değerlendirme yapmanız gerektiğini söylüyor. Evet, gelelim gelecek kartlarına. Evet, şimdi Kılıç Şövalyesi, Kılıç Sekizlisi ve Güç kartı çıkmış. Şimdi bakın. Öncelikle tabii bir saraylı kart çıktığı için belki de gelecekte partneriniz yoksa bir aday olabileceğini söyleyebiliriz burada. Şimdi belki de yalnız istemediğiniz bir gelişme de olabilir. Canınızı sıkacak, beklemediğiniz bir gelişme de olabilir. Ya da bir tartışma durumu da söz konusu olabilir partnerinizle. Burada duygularınıza odaklı olmayın diyor. Belki de biraz kırılacaksınız, üzüleceksiniz ya da öfkelenebilirsiniz, alınabilirsiniz ama bunlara odaklı olursanız diyor aslında öğreneceğiniz bir şey var, gözden kaçıracaksınız bunu. O yüzden soğukkanlı olun, sakin olun ve hatta burada iletişim becerilerinizi geliştirmeniz yönünde bir tavsiyesi vardır Kılıç Şövalyesi'nin. Ee, ve hani burada soğukkanlı ve sakin olmanın da ötesinde hani belki de biraz daha rahat olmak ya da esprili olmak, yani sizi sinirlendiren e, bazı sözleri, davranışları olabilir ama hani bunlar üzerinde belki de çok durmadan e, sinirlenmek yerine esprili bir e, tavır sergilemek belki de çok daha işe yarayabilir sizin açınızdan da.
Bunun sebebi de bakın aslında yapmak istediğiniz bir şey var ama bununla ilgili olarak çok çok da fazla ilerleyememişsiniz. Ya da bunu hayata bir türlü geçirememişsiniz. Çünkü bazı mazeretleriniz olduğunu düşünüyorsunuz mesela, bununla ilgili olabilir. Hem istiyorum diyorsunuz hem de bazı mazeretlerim var, bundan dolayı yapamıyorum deyip bundan dolayı bir sıkıntı yaşadığınız durumla ilgili olabilir. E, fakat e, burada aslında mazeretlerin geçerli düzeyde olmadığını da söylüyor aslında Kılıç Sekizlisi. Burada bir durup düşünmeniz gerekebilir. E, hangi mazeretlerden dolayı ben bu yapmak istediğim şeyi yapmıyorum e, şeklinde. E, Tabii burada belki de siz bu mazeretlerin geçersiz düzeyde olduğunu da fark edebilirsiniz kısa sürede ama hani burada eksik olan tek şey de yeterince istekli olmamanız da olabilir. Hani bu sonuca varırsanız da aslında üzerinizdeki bu sıkıntıdan da kurtulmuş olursunuz. Hani değerlendirme yapmanın böyle de bir faydası olabilir size. E ama eğer ki adım atarsanız bu mazeretleri e, yıkıp geçerseniz aslında sizi büyük bir keyif bekliyor. Yani o şekilde de düşünebilirsiniz aslında. Evet ve son olarak bakın güç kartı çıkmış. Belki de bir fikir ayrılığı yaşayabilirsiniz e, partnerinizle. E, belki de yani size gereksiz gelen, mantıksız gelen, e, akla uygun gelmeyen bir e, yani durum e, söz konusu olabilir. E, ve burada yani bir teklif belki de size bir öneri de bulunabilir. Burada diyor ki size mantıksız gelse de gereksiz gelse de siz yine de burada anlaşma yolunu tercih edin, uzlaşma yolunu tercih edin, yumuşak tavırlar sergileyin. Çünkü buradan güçlenerek çıkacaksınız bu şekilde davranırsanız diyor. Yani tabii ki burada kendinizi güçlü hissetme içinizin rahat olmasından kaynaklı, kafanız rahat. Ben çünkü ılımlı davrandım, yumuşak tavırlar sergiledim, ben elimden geleni yaptım şeklinde olacak ama hani burada bu şekilde davranıp egonuzu bir tarafa bırakarak bu şekilde davranmanızın neticesinde aslında partnerinizin gözünde de çok daha güçleneceksiniz diyor. Size olan sevgisi, saygısı artabilir diyor. Evet. Gelelim son olarak açılımın sonundaki karta. Şimdi kupa beşlisi çıkmış. Şimdi belki de e, tabii bunu gündeminiz olarak da alabilirsiniz ya da aşk açılımının bir devamı şeklinde de varsayabilirsiniz. Son gerçekleşecek olay e, şeklinde varsayıyoruz. Şimdi kupa beşlisi çıkmış. Dediğim gibi burada e, belki de bitti diye düşündüğünüz e, bir şey var. Burada tabii ki aşk açılımı ile ilgiliyse ve bitmiş bir ilişkiyle ilgili olarak e, konuşuyorsak, burada e, siz bitti diye düşünüyorsunuz ama aslında bitmedi diyor. Dolu iki kupayla biz bunu görebiliyoruz aslında. Bir üzüntülü hal var e, sizde.
Ee, sadece burada belki de durup düşünmeniz, bakış açısı değiştirmeniz e, gerekiyor olabilir. Ancak bu şekilde fark edebilirsiniz yani yaşanacak şeyler olduğunu. Ya da bir kayıp hissi yaşıyorsanız, yani ben bir şeyleri kaybettim, çok sevdim, çok önem verdiğim bir kişiyi kaybettim şeklinde düşünüyorsanız da hani o konuda da yanılıyorsunuz. Size ait olan şeyi kaybedemezsiniz diyor. Yani ondan dolayı e, bu şekilde düşünmeniz gerekiyor e, diyor Kupa Beşlisi. Yani burada e, bir bakış açısı değişikliğiyle e, aslında bu üzerinizdeki e, ağır havadan da kolaylıkla kurtulabilirsiniz ama e, ama bunu fark etmeniz belki de biraz e, sürebilir. Evet, gelelim son olarak Bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Sevdiğim kişilere yardımcı olmak beni isteklerime ulaştıracak şaşırtıcı bir yoldur. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.